Peki ya hiç kimsenin büyümediği veya yaşlanmadığı bir yerde yaşasaydınız? Bu zamansız köyün kalbinde gizemli eski bir kuyu duruyordu. Zaman kuyusu. Hiç kimse büyüsünden korktuğu için içeriye bakmaya cesaret edemedi. Ama meraklı ve cesur bir ruh olan Mira, zamanın neden durduğunu bilmek istedi. Kırık saatini kuyuya attı. Aniden güneş ilk kez battı. Rüzgarlar değişti ve köy canlandı. Çocuklar büyümeye başladı. Yaşlılar huzur içinde dinlendi. Mira'nın fedakarlığı herkes için zamanı yeniden başlattı ama o ortadan kayboldu, geride sadece hikayesini bıraktı. Her yıl köylüler zamanları yeniden başlayabilsin diye kendi zamanından vazgeçen kız için minnettar bir şekilde kuyunun başında Mira'nın adını fısıldarlar. Bazen gerçek sihir kimse izlemiyorken bile verme cesaretidir.